Hepinize yepyeni videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skywars'larımıza Craftcraft server'ında devam ediyoruz. Ve bugün başlıktan da gördüğünüz gibi zaten kanala girenler de görecektir. yüz abone sınırını en sonunda aşmayı başardık. Şunu alacağım. Hı. Arkadaşlar bu yüz aboneye gelirken ee, sırf abonemiz artsın diye, sırf yüz abone sınırına ulaşalım diye e, farklı hesap açanlar olsun, işte e, yan hesaplarından abone olanlar falan olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Videolarıma like atan, yorum atan herkese. İzlenmelerimiz de her geçen videoda artıyor. Bu arada arkadaşlar e, bugün ya videoyu atacağım tarih kaç oluyor? Video atacağım tarih dokuz Eylül oluyor arkadaşlar. sekizinde video olmamasının sebebi upload'ı yanlış tarihe koymam. Sonra da videoyu silindim artık, bilmiyorum, düzelteyim derken bulamadım videoyu. Yeni video çekiyorum. Tutunduk. Hemen şuradan yemeğimi de yiyeceğim. Arkadaşlar beklediğimden daha kısa sürede yüz abone oldum ben. Yani normalde elli altmış falan civarlarında ol-, olacağımız diye düşünüyordum. Kafamda bir plan vardı. O plan yani suya düştü diyebilirim. Suya düşmesi de güzel. O plana göre şu anda düşük abonelerimiz olacaktı. Hemen şöyle eşyalarımı da alayım. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum yine arkadaşlar. Ee, yorumlarda çok facecam'li video çek, facecam yap falan diyorsunuz arkadaşlar da. Yani facecam yaparız daha, facecam daha çok erken facecam. Bu arada arkadaşlar e, bildiğiniz gibi her gün video atmaya çalışıyorum. E, bu okulların Okullar tabii daha başlamadı. Uzaktan eğitim olarak devam ediyor ama e, saat dokuz buçuktan akşam beşe altıya kadar benim derslerim oluyor. Video çekecek zamanım fazla olmuyor. O yüzden günde bir video değil de yine tabii ben atmaya çalışacağım video. İki güne bir video falan atacağım. Şu arkadaşımızı da hemen alalım. Ateş direnci var bende. Şunu bir basayım. Senin ateş direncin yok değil mi? Sen bir yan. Suyu varmış ama. Suyu alamadı galiba. Ama senin aşağıda olma avantajın var. Bir daha yandı, suyu yok. Varmış. Bu arkadaşımızı da alırsak güzel olur. Tamamdır. Bu oyunumuzda böylece kazanmış olduk. İkinci partta karşınızdayım arkadaşlar. Hemen şöyle sandıklarımı hızlı bir şekilde alıp ortaya gitmek istiyorum. Bu oyunda kazanırsak gayet güzel olur.
Ender Pearl'ümü direkt attım ortaya. Olta, güzel kılıçlar. Setimi olursam çok güzel olur. Bu arada yanlış bir şey yaptım. Kimse geliyor mu? Henüz kimse gelmiyor. Şuradan da bir pantolon çıkarsam müthiş olur derken çıktı zaten. Şunu atayım. Ya ne yapıyorum ben ya? Ben bir atayım şunu bir. Ne yaptım bilmiyorum zaten. O gelecek mi bana ya? Gelsin. Yani yola direkt öyle aldır bulur gelirsen böyle düşersin. Ortaya bir daha geldim bir. Ben ateş topum var diye hatırlıyorum da yokmuş ya. Hemen şunu basayım. Chest'ten almadım belki de. Onunla şöyle gideyim arkasından. Ender Pearl attı. Hop, seni öldürelim. Tamam. Bu arkadaşımızı da öldürdük. Gelsin o. Yaktık o arkadaşı. Lavını bıraktı. Onun suyu yok ve öldü. Envanteri de bomboşmuş adamın. bir ve bir kaldık yine arkadaşlar. Hemen nerede olduğunu buldum, tamam. Bu arada arkadaşlar yorumlarda e, foğunu falan da değiştirmemi istemişsiniz. E, değiştirebilirim. Ben oyunu başladığımdan beri demeyeyim, başladığında tabii nasıl değiştireceğimi bilmiyordum. E, ilk öğrendiğimden beri bu ara arkadaşlar düştü. F O V'u böyle oynuyorum, böyle rahat ediyorum. Bu arada oyunumuza kazandık. Üçüncü partta geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son partımızda da bitirelim videoyu diyorum. Bu partı da kazanıp videoyu bitirmek istiyorum. Kazanamazsak da sağlık olsun. Şuradan hemen şunları aldım. Bunlar gereksiz zaten. Attım ortaya geldim. Onun Ender Pearl'üm var. Olabilir. Hemen chestlerimi kırıp bu arada o kılıcı alırım ben. Gayet güzel bir kılıç biri geldi. Oltam yok. İyi değil. Şunu koydum. O yansın. Oltamın olmaması çok kötü. Oltası olan uçuruyor gidiyor çünkü. Onun yanarak ölür o. Tamam. Kimse geliyor mu? Gelmiyor. Bunun oltası vardı değil mi? Evet. Oltayı aldık. Sen gel. Bu iskeleti öldürelim. Sıkıntı çıkaracak. Eğimimizi falan bozuyor çünkü. Gelsin bakalım bu arkadaş. Arkadan birileri daha geliyor. Onu sonra bırakacağım ben. Şu arkadaşlarla bir savaşalım da. Kendini yaktı. Hop, eşyalarını alayım. Server'da bir lag var sanırım. Eşyalar falan da geç düşüyor çünkü.
Tamam, bu arkadaşı da yaktıysak alırız diyecekken başkası geldi. Adamın ateş direnci varmış zaten, yakmamıza gerek yok. Tamam, bu arkadaşı da aldık. Golden Apple'ımı yiyeceğim. Şunu şuraya alacağım. Bu envanterin hali ne ya? Şunları şuraya bir atayım da. Şu ateş topunu da envantere aldık mı tamamdır. beş kişi kalmış oyunda. Şimdi bu arkadaş biraz iyi oynuyor. Onu alırsam oyunu alabilirim diyebilirim. Kendimi yaktım. Ama kılıcım ve setim ondan daha iyi. Avantajım var. Ben şöyle bir kaçmak istiyorum. Oy tamam. Sondaki rekti iyi attık. Bir an sessiz kaldım bu arada, kusura bakmayın. P V P atarken genelde konuşmam fazla. Bu boşmuş. Ee, iyi bir canım yok. Ama arkadaşı yakar mıyım? Lavla yakarız ya. Başkası mı geliyor? Yok. O arkadaşa gideceğim ben. Kimse gelmiyor, tamam. Kaçmasın. Şuna gideyim. dört kişi kaldık zaten, o arkadaş öldürseydi valla. O üç partıda galibiyetle bitirdiğim için sıkıntı olabilirdi. Düş bakayım. Düştü, tamam. Bir şey atmadı değil mi? Gel bakalım. Oltam kırılmaz inşallah. Tamam ya, varmış yedeği. Onu alayım. Gel senle savaşalım. Sen bir yan. Love bug'a girdi büyük ihtimalle. Şunu bir alayım ben. Busla, tamam. Lag'a girdi server. Tamam, bu arkadaş öldü. Evet, Love'un bug'a girmiş. Umarım aşağı atmazsın bizi kardeşim. Tamam, iyi bir rekt attık. Ve bu şekilde de bu partıda kazanmış olduk. Arkadaşlar te- tekrardan teşekkür ediyorum yüz abone olduğumuz için. Ee, destek veren herkese teşekkür ediyorum. Videolarıma like atan, abone olan, yan hesabından abone olan arkadaşlar da var. Hepsine ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, şu anda abone sayımız yüz on yediye ulaştı. Ee, o da hızlı bir yükseliş tabi. Ee, bu videoda like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayanlar abone olmayı unutmasınlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.